Kayıt kontrol. Arkadaşlar selamlar. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. Muhabbetimize başlamadan önce bugünleri bize hediye eden büyük asker, büyük devlet adamı Atatürk'ü şükranla anıyoruz. Aynı zamanda bu Zafer Bayramı'nı oluşmasında katkısı olan onun silah arkadaşlarına ve o dönemin insanlarına rahmetlerimizi iletiyoruz. İyi ki bu mücadeleyi vermişler. İyi ki biz de bugünleri görebilmişiz. Böyle sıkıntılı günlerde bu bayramların anlamı daha da artıyor. O yüzden hepimizin bayramı kutlu olsun bugün arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü blogumuzda bu motosiklet seçimiyle ilgili sorular gelmişti. Arkadaşlarımız motor seçerken nelere dikkat edeceğiz, ne yapmalıyız gibi sorular yöneltmişlerdi. Ben de bu konuda kısa bir şeyler anlatmak istiyorum. Ayrıca bu seferki sohbetimizi Florya'dan yapıyoruz. Birazdan sahil yoluna çıkacağız. Yani sürekli sıkışık trafikte yaptığımız motovloglardan sonra belki biraz güzel manzarada görebilme şansınız var. Üstümüzden bir uçak geçiyor ama şu an herhalde kaçırdık. Neyse, motor seçimi. Neye göre motor seçmeliyiz? Arkadaşlar, motosiklet seçimi eş seçimine benzer. Yani kadın olsun erkek olsun ömrümüzün bayağı bir zamanını beraber geçireceğimiz bu aracın bizim karakterimize, yapımıza uygun olması gerekiyor. Eğer hayalimizdeki motor bizim yaşam tarzımıza uymuyorsa yani mutluluğumuz uzun sürmüyor. Şimdi motorlar genelde 3 kategoriye ayrılıyor. 1. Enduro'lar, 2. Chopper'lar, 3. Racing'ler. Racing dediğimiz biliyorsunuz o yarış motoru gibi olan motorlara racing diyoruz. Chopper dediklerimiz bu Harley Davidson tarzı olanlar.
Bir de enduro dediğimiz örnek şu anda benim kullandığım motor gibi yüksek ve araziye her çeşit yol şartına uygun motorlar. Biz bu seçimi yaparken niçin karakterimize, tipimize, şeklimize, hayata bakışımıza uysun diyoruz? Çünkü örneğin doğayla iç içe olmayı seviyorsak, motosikleti yükleyip uzun yolculuklara çıkmayı seviyorsak bunu racing dediğimiz yarış tipi motorlarla yapamayız. Aynı şekilde çok hızlı gitmeyi seviyorsak, ne bileyim viraja yatmayı seviyorsak, motorların öyle bir çok ses çıkarmasını falan seviyorsak racing motorları seçeriz. Şimdi benim uzmanlık alanım enduro'lar. Biraz kendi motorumdan bahsedeyim size. Şu an benim kullandığım Honda Varadero 2008 model 100 beygirlik bir hayvan, öyle diyeyim. 300 kilodan fazla bir ağırlığı var. 100 beygir gücünde demiştim zaten. Bu arabaların Land Rover'ları vardır ya hani, dev gibi. Onun motosiklet versiyonu. Yani yeri geldiğinde 220-230 kilometrelere de çıkar. Yeri geldiğinde böyle bir çukur mukur çıktığında karşınıza çukurdan da sizi kurtarır. Duramadınız mı kaldırıma da çıkarsınız. Mecbur kalınca merdivenlerden de inersiniz. Derelerden, tepelerden geçersiniz. Ya ben bu motoru niye seçtim? Tabii benim daha önceki motorlarım Kawasaki, Yamaha hep bu tarz motorlardı. Yolun bittiği yerde motorculuğumun bitmesini istemedim. Yani önüme 10 santimlik bir kaldırım çıktı diye motosikleti oraya bırakacak insan yapısı yok bende. Yeri gelecek kayaların üstünden geçecek. Yeri gelecek çakıl taşların içinde gezecek. Yağmur çamur demeden gidecek. Tabii şimdi bu motor bayağı büyük olduğu için o dediklerimin hepsini yapamasam bile İstanbul yolları yeri geldiğinde en kötü doğa şartlarından beter olabiliyor. Bir anda yağmurda insan boyunu aşacak sularla karşılaşabiliyorsunuz. Ya da otoban dediğiniz yolda ummadık bir çukurla karşılaşabiliyorsunuz. Ya da ne bileyim otobanda giderken yolun ortasında bir pazar tahtası, bir inşaat kamyonundan düşmüş kalas. Bunlar karşınıza çıkabiliyor. O yüzden Çok da fazla zor şartları dışarıda aramamak lazım. Karşınıza çıkan her türlü sürprize hazırlıklı bir motor istiyorsanız bu Enduro denilen motoru seçeceksiniz. Yani tür olarak Enduro diyoruz. Enduro sözlük anlamı dayanıklı demek. Eğer böyle bir motor kullanıyorsanız yeri geldiğinde uzun yola giderken yükleyebilirsiniz. Arka çantası var. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Diğer motorlara bu tür çantaları bağlamak bayağı zor. Bu motorlar bayağı yüksektir. Arabalar gibi biraz yukarıdan bakarsınız. Oturuş pozisyonu daha diktir. Örneğin racing motor kullanıyor olsam ben şimdi böyle bayağı bir öne doğru böyle eğilmem gerekiyor. Aynı şekilde arkama binen kişinin de öyle eğilmesi gerekiyor. Bu bazı offside durumlar yaratabiliyor. Ben şahsen arkama binen kızın o kadar eğilmiş vaziyette İstanbul'un bu sıkışık trafiğinde arabaların arasından o pozisyonda geçmesini istemem. Bu tabii ki kişiden kişiye değişir. Ben buna alıştırdım kendimi. Bununla mutluyum. Onunla mutlu olanlara da bir eleştirim yok tabii ki. Enduro kullanıyorum. Bu motorla çok uzun yollara gidebiliyorum. Yani işte biliyorsunuz 2 hafta önce beni takip edenler varsa Fethiye'ye gittim. Yani bununla 200-300 kilometre hiç dinlenmeden gidebiliyorsunuz. O diğer motorda mesela Racing'de sürekli eğilerek o yolu gidemezsiniz. Ne bel kalır, ne boyun kalır. Ayrıca fotoğrafçıyım biliyorsunuz. Ekipmanımı arkama yükleyebiliyorum. Falan filan. İyi ki trafik yok dedik ya. Burada da karşımıza trafik çıktı. Şimdi ben bu motoru aldım. Bu özelliklerinden dolayı değil aslında. Bir tarzdır bu. Yani o tarza alıştığın için o tarz motorları araştırmaya başlıyorsun. Eski motorun eskiyince ne alabilirim? Bir boy büyüğünü alalım falan filan derken bunu aldık. Yani başlangıç motoru için iyi bir motor değil bu. Bayağı ağır, bayağı süratli. 220, 230, 240 dayıyor yani. Yokuş mokuş fark etmiyor bunun için. İki kişi binildiğinde kendini pek kaybetmiyor. Şekli bozulmuyor. Yunuslardaki motorlardan bu. Belki dikkatinizi çekmiştir.
İki kişi de rahat rahat yolculuk yapabiliyor. ABS'si, DBS'si, her türlü fren sistemi var. 2008 model olmasına rağmen teknolojisi iyi yani. Bu hafta zincirleri değiştirdim. Zincir ve dişlileri. Lastikleri 1,5 ay önce değiştirmiştim. Şimdi egzozdan biraz fazla ses geliyor. Egzoz contası biraz kaçırıyormuş. Onu da değiştireceğim. Eylül ayında bir hafif boşluğumuz var işlerle ilgili. O yüzden yine araya bir haftalık falan tatil sıkıştırmak istiyorum ama ben bu sefer fotoğraf ağırlıklı bir gezi yapmak istiyorum. Geçen sefer tatili ve motosikleti çok özlediğim için durdurak bilmeden gazladık gittik. Şimdi bir iki tane doğal ortamda, bir köyde, kasabada insanları görüntülemek istiyorum. Şu an Bakırköy sahildeyiz. Günlerden pazar olduğu için bu sağ tarafta kalabalık insanlar işte mangallı, bilmem piknikli yaptıkları için biraz sağ taraf kalabalık. Arabalar da böyle alakasız şekilde park ediyor. Bazen bu yola da park ediyor. Şuradan bir kurtulalım. Bugün de fazla uzatmadan sohbetimize son vereceğim. Artık bu motovlogları kısa ve sık aralıklarla yapmaya çalışacağım. Hem bir parça olsun kendimi geliştirebilmem için hem de işte sizlere daha fazla sıkmamak için kısa ve öz yapmaya çalışıyorum. O yüzden bu pazar gününden sizlere selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Bir sonraki motovlogda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.